Yaklaşık 2 haftadır süren çalışmaların sonucunda hazır hale getirilen TOGG'un Zeytinburnu'ndaki deneyim ve teslimat noktası açıldı. Togg teslimatları bu noktadan yapılacak. Teslimat tarihleri ilerleyen günlerde belli olacak. İstanbul'da Zeytinburnu'nda hizmete açılan merkezde Togg araçlar sergileniyor. Togg, geçtiğimiz aylarda ilk deneyim merkezini İstanbul'un Beşiktaş ilçesindeki Zorlu Center'da açmıştı. Togg, deneyim, teslimat ve servis noktaları hizmeti almaya başladı. 3500 metrekare alanda kurulan merkezde Togg teslimatları bu noktadan yapılacak. Teslimat tarihleri ilerleyen günlerde belli olacak. Merkezde geçtiğimiz haftadan itibaren yoğun bir çalışma gerçekleştiriliyordu. Bir an önce TOGG'u sahiplerine kavuşturmaya çalışan ekip hummalı bir çalışma yürüttü. Çalışmaların sonucunda Zeytinburnu'nda devasa deneyim ve teslimat noktası kapılarını açtı.
Kez aracı canlı olarak görüyorum. İnternetten, televizyondan, YouTube'dan takip etmekten bir hal olmuştuk. Bir de zaten gerçekten araç çıktı çıkalı çok heyecanlıydık, çok gururluyduk. Şu an içerisinde milli bir aracın içerisinde binmiş olmak gerçekten farklı bir şey, farklı bir duygu. İnceleme fırsatı da oldu, inşallah alma fırsatı da olur ama bu kadar teferruata, bu kadar nüanslara dikkat edilmiş olması apayrı bir gurur verici bir olay. Gerçekten ben dışarıdan gördüğümde bu kadar beklemiyordum. Hakikaten çok farklı bir duygu, çok farklı bir hava. Alanlara hayırlı olsun, alacak olanlara da inşallah bir an önce çıkmak kısmet nasip olsun. Yani çok güzel bir duygu, çok hoş. Çekilişe katılmadık. TOKİ çekilişine katılmıştık. O da olmadı. Bakalım bundan sonraki amacımız artık TOKİ olmadıysa inşallah bir togg olur. İkisi de T ile başladığı için kısmetse TOGG'a bakalım, hayırlısı. Çok güzel, çok çok mutluyuz. Ülkem adına da gerçekten çok mutluyum. Bazen gözü olup görmeyenler görsün, kulağı olup işitmeyenler işitsin. Hakikaten gelsin görsünler yani. O togg nerede, togg burada işte.